Yar ben seni Kaf Dağı'nın ardından, yar ben seni güzellerin yurdundan, yar ben seni bu hayatın derdinden aldım gittim de haberin olmadı. Çaldım gittim de haberin olmadı. Yar sen böyle sevmek nedir bilmeden, yar sen böyle ne haldeyim sormadan, yar sen böyle bir gözyaşımı görmeden, yandım gittim de haberin olmadı. Söndüm gittim de haberin olmadı. Yar ben seni candan öte bilmiştim, yar ben seni başıma taç etmiştim. Yar ben seni ta gönülden sevmiştim. Kalktım gittim de haberin olmadı. Kaçtım gittim de haberin olmadı. Şimdi bu şarkıyı birlikte dinleyelim.